Devletin elinde teftiş organları var. Bilhassa Cumhurbaşkanı'nın elinde Devlet Denetleme Kurulu var. Devlet Denetleme Kurulu kim cemaat üyesi diye değil, kim devlet görevini cemaatin telkinleriyle yapıyor, cemaat imamı bilmem ne falan deniliyor, onların emriyle yapıyor diye soruşturma açsın. Devlet Denetleme Kurulu bugüne kadar politize olmamış güvenilir kurumlarımızdan biridir. Aman orası da tahrip edilmesin bari. Soruşturma açsın, bunlar bu şekilde yapılır. Ama Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı iken askerler devletteki ve yargıdaki irticai unsurların ayıklanması için kanun teklifi yaptırttılar o zamanki Ecevit hükümetine. Bunu Ahmet Necdet Sezer imzalamadı. Bu hukukçuya dayanır, hukukçuya yakışır bir tavırdı. Şimdi böyle genel ona benzer şekilde aksi taraftan genel suçlamalar yapmak yerine devletin organları var, devletin teftiş teşkilatı var. Bilhassa söylüyorum, Devlet Denetleme Kurulu var. Siz kime hırsız diyorsanız ki soruşturma savcılık soruşturması anlamında değil, idari teftiş anlamında. Hangi savcıyı suçluyorsanız iş istedi de ondan dolayı olmadı diye, hangi HSYK üyesini, Yargıtay üyesini, Danıştay üyesini hangisi ise bunları cemaatçi, derin devlet falan diye suçluyorsanız ama Devlet Denetleme Kurulu yapsın araştırmasını. Bir sene sonra, 2 sene sonra ne kadar, 6 ay sonra ne kadar sonra ortaya çıkar bilmiyorum. Çıksın ortaya. O vakit densin ki ha şunlar, şunlar, şunlar Hoca Efendi'ye soru sormuşlar. Veya şunlar, şunlar, şunlar hakim oldukları, savcı oldukları halde falanca yerde toplantı yapmışlar. Şirketlerden çıkar istemişler. Bunlar tespit edildi. Ayıklayın kardeşim. Ama böyle makkartici kampanyalarla kurumların ezilmesi, burada herkes dikkat etmeli. PKK yeni bir açıklama yaptı. Militanlarımızı, çektiğimiz militanlarımızı geri göndereceğiz. Herkes buna dikkat etsin.
Çözüm süreci
Yargıtay güvenilmez, Danıştay güvenilmez, emniyet güvenilmez, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu güvenilmez. Nasıl yürüyecek bu iş?